Motor bölümündeki son işlemlerimizden biri olan ve ilerleyen zamanlarda kafamın rahat olması adına gerekli gereksiz tüm sensörlerin değişimini nasıl yaptığımıza bir bakalım. Sürecin en başından ilerleyecek olursak manifoldun altında bulunan ve motorun EKG bilgisini beyne ileten bu vuruntu sensöründe fiziksel hasar olduğunu fark ettim. Yerinden çıkartıp durumunu incelediğimde artık havlu atan bu sensörün değişimini Swag marka sponsorluğunda yapmak için gelen ürünü açıp baktığımda üzerinden çıkan ile bu sensörün farklı olduğunu, piyasada da çıkmalarına deli paralar istendiğini görünce
E şimdi sen nane yemedin mi?
denemekten başka çare yok diyerek eski sensörü dipten kesip kablolarına pin çakıp uygun soketi montajlayarak yeni tip sensörle aracın tesisatına bağlanabilir hale getirdim. Sensörün montajını uygun torkta gerçekleştirdikten sonra buradaki testimizi motor toplanmadığı için risk alarak aylar sonra gerçekleştirmiştik. Daha önceki videolarımda da manifoldun söküm ve boyama aşamasında ateşleme bobini kontrollerinin nasıl yapıldığına dair detaylı bilgileri YouTube kanalımda anlattığım için bu kısmı geçerek düzgün çalışmayan yağ basınç göstergesine de bir bakalım. Egzoz manifoldunun altında bulunan ve yağ basıncını elektriksel sinyal olarak ileten bu sensörün söküm işlemini yaptıktan sonra yerine takacağımız Febi marka bu sensör olacak. Montajlamadan önce merak edenler için yaptığım kontrolde sensöre sırasıyla 1, 2, 3 bar basınç vererek direnç değerlerini video arşivime ekliyorum. Parçanın sorunsuz olduğunu görünce yerine montajlayarak yaptığım çalıştırma testinde bu sefer basınç göstergesinin hiç çalışmadığını gözlemledim. Gerçekten basınç mı yok diyerek pompanın yağ basıncını kontrol ettiğimde basıncın 4 bar gibi mükemmel bir seviyede olduğunu görünce sensörü tekrardan söküp bu küçük sinyal deliğini bir miktar genişletmeyi düşündüm. Yağ giriş çapını 3 katı olacak şekilde büyüttükten sonra parçayı tekrardan montajlayıp test yaptığımda her şeyin sorunsuz olduğunu görünce umarım markanın Ar-Ge ekibi bu ufak değişikliği gerçekleştirir diyerek sonraki adımıma geçiyorum. Aracı kullandıkça bazı sensörlerde de yer yer hatalar oluştuğu için eksantrik, krank ve hararet sensörlerinin değişimini de yapmak istedim. Motorun arka tarafında bulunan krank sensörünü söktükten sonra yeni sensörün soket yapısı da farklı olduğundan eski sensörün kablosunu kullanarak bunu da uygun bir ara kablo oluşturdum. Krank sensörünü montajladıktan sonra eksantrik ile İAT sensörü gibi kolay parçaların da değişimini hızlıca geçerek bu sıcaklık sensörlerine de bir bakalım. Sökülen motor sıcaklık sensörlerinden bir tanesi de yine farklı olduğundan yeni tip sensörü kullanabilmek için uygun tipte bir soket temin etmemizin yanında hangi pinlerinin kullanılacağını da tespit etmemiz gerekiyor. Bunun için çıkan sensör tam anlamıyla bozuk olmadığından kendisini referans alarak ikisini de ilk önce buzdolabında bekleterek direnç değerlerini yeni takacağım sensörle kıyasladım. Aynı işlemi oda sıcaklığında ve sıcak suyun içerisinde de yaparak gözlemlediğim direnç değerlerinin parabolik eğrisi birbirine çok yakın çıkınca doğruca montajlama işlemine geçiyorum. Tüm değişim işlemlerinden sonra herhangi bir arıza kaydının olmadığını görünce hazır sensörlere değinmişken sizlerin de bir fikrine ihtiyacım var. Yavaş yavaş iç restorasyona ve aksesuar montajına geçtiğim bu dönemde elimde bulunan başka bir araca ait ancak OEM bir ürün olan park sensörünü klasik olma yolunda ilerleyen bir araca tamponu delip montajlar mıydınız? Fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim.